İslam coğrafyasında ve İslam tarihi açısından önemli olan birçok sembol bulunmaktadır. Bunlardan birisi de Uhud Dağı'dır. Uhud Dağı, İslam tarihi açısından en önemli dağlardan birisidir. Uhud Dağı ülkemizde yer almadığı için en hızlı yol hava yoludur. Hava yoluyla öncelikle Suudi Arabistan'a uçuş gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Bundan önce ise Suudi Arabistan vizesi alma şartınız vardır. Suudi Arabistan'a gidiş için vize aldıktan sonra Uhud Dağı için yolculuğa başlayabilirsiniz. Suudi Arabistan'ın başkentine iniş yaptıktan sonra burada yer alan toplu taşımaları kullanarak Medine'ye gidebilirsiniz. Medine şehrine geldikten sonra bu noktadan itibaren Uhud Dağı'na tırmanabilirsiniz. Uhud Dağı'na giriş için herhangi bir ücret ödemek zorunda değilsiniz. Uhud Dağı üzerinde Allah'ın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar çok değer verdiğine delil olacak mucizevi bir şey bulundu. Hadi videoya geçelim. Uhud Savaşı bilindiği üzere Medineli Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında yedi Şevval Cumartesi günü hicretten sonra üçüncü yılda meydana gelmiştir. Müslümanların ordusunun başında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Müşriklerin başındaysa Ebu Süfyan vardı. Genel olarak Uhud gazvesi Bedir'den bir yıl sonra meydana gelmiş ve gelmiş geçmiş en büyük ikinci gazvedir. Bu savaşa Uhud adının verilmesi, savaş alanına yakın bölgede bu isimde bir dağ olması sebebiyledir. Uhud Dağı Medine'ye yakın bir dağdır. Uhud Savaşı bu dağın eteklerinde meydana gelmiştir. Bu yüzden Uhud Dağı İslamiyet'e göre önemli yerlerden biridir. Google Earth bu noktada büyük bir mucize keşfetti. Uhud Dağı'na bu uygulama yardımıyla tepeden bakınca işte ortaya bu müthiş fotoğraf çıktı. Fotoğrafa bakınca açıkça görülüyor ki Uhud Dağı yer şekilleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem isminin şeklini oluşturuyor. Belki de Allah Teala bu şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisini ve verdiği değeri bir kez daha ortaya koyuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Uhud bizi seven, bizim de onu sevdiğimiz bir dağdır. Belki de Allah Teala onu bu meziyet ve özellikte yarattığı için Uhud Dağı da bizi sevmektedir. Efendimizin mübarek adının yazılı olduğu bu dağın bugün müminler tarafından da büyük bir aşkla sevilmesi ve anılması da belki de Allah'ın sırf bu ilahi rahmetinin tecellisi sebebiyledir. Uhud bugün yer şekilleriyle Muhammed ismi şerifini haykırdığı gibi belki de manevi alemde kendisinde asırlar önce İslam için şehit olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hamza'nın ve değerli sahabilerinden biri olan Musab bin Umeyr'in isimlerini de haykırıyordur. Bir gün Allah'ın Resulü beraberinde hilm alemi Yüce Sıddık Hazreti Ebubekir, Hak ve Adalet Güneşi Hazreti Ömer, Haya ve Edep İncisi Hazreti Osman bulunduğu halde Uhud Dağı'na çıktılar. Dağ şevkinden harekete geçti. Alemin fahri mübarek ayaklarıyla dağa vurup hitap ettiler.
Dur ya Uhud, senin üzerinde bir nebi, bir sıddık ve iki şehit var. Ve dağ hemen sakinleşti. Bu mucizede dağın hareket ve sonra sükunetine ait harikadan başka, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın ileride şehit olacaklarını keşfetmek fevkaladeliği vardı. Yüce Allah bütün şehitlerimize rahmet etsin. Bizleri de onların şefaatine nail eylesin.